İskenderun'un göbeğinde soğukta kalan bir yaşlı vatandaş herkesin yüreğini sızlatıyor. İskenderun'un eski simalarından olan Durmuş Tunç, şimdilerde sokakta yaşam mücadelesi veriyor. Ulu Cami Caddesi üzerinde bulunan Peynirciler Pasajı'nın üst kısmında esnafların da destekleriyle yaşam mücadelesi veren yaşlı adam, ölüm ile yaşam arasında kalmış durumda.
Kimsiniz? Neden? Ya ne yapayım, ne yapayım? Allah'ımıza şükür. Anlamıyorum. Vallahi duymuyorum.
Peynirciler Pasajı olarak bilinen yerin ikinci katında harabe yerde esnafların verdiği yatak ve yorganla yaşamaya çalışan vatandaş, kendisine uzanacak yardım elini bekliyor.
Başka yere göndermiyor. Haftaya öleceğim hocam. Daha ben bıkmışım. Yatarsam bu hafta.
Çevrede bulunan vatandaşlar da burada yatan vatandaşa bizler kendi imkanımız dahilinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ancak biz de olacak iş değil dediler.
Bir temizlemediler. Ha? Ya duymuyorum. Ya kimse yok.
Ailem var mı diyor.
Tek tabanca.
Edinilen bilgilere göre daha önce polislerin yardım etmesine rağmen tekrar aynı bölgeye gelerek kalması çevredeki esnafları düşündürürken devletin kurumlarının el atması durumunda oradan ayrılacağı öğrenildi.
Bunlar aldılar mı? Ha?